Ses yerine sik duyarız, ne ederiz. Kameramanı ayrı bir dert, masraf. Yanındaki ekip arkadaşı ayrı bir dert, masraf. Evet arkadaşlar, bu video duygusal bir video. Başladık videoya çoktan da. Kedim kayboldu ya. Kedim kayboldu, niye kimse anlamıyor beni ya? Gitme bir yere, dur. Dur. Delirdim iyice bak, yemin ediyorum öldürürüm ha size hepinize ha. Harbi yani abi ha. Harbi yani. Biliyorsunuz ki kedim kayboldu. Aslında kaybolmadı ama dolandırıcıları tespit etmek için, Görkem gibi dolandırıcıları tespit edebilmek için <laughs> böyle bir şey yapıyoruz. Bakalım kim beni arayacak. Bu arada buradaki numara benim numaram değil. Videodan sonra salak gibi arayıp durmayın. Tamam, benim numaram değil yani, haberiniz olsun. Yakışıklı Emir'in numarası. Uhu.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Kedim kayboldu, on bin T L bulana on bin T L ödül diye bir e, şey çıkarttım. A dört kağıdı çıkarttım. Güzel mi? Aleykümselam abim. Her neyse, çok fazla uzatmadan bunları yapıştırmaya başlayalım ki dolandırıcıları tespit edebilelim. Bakalım kimler arayıp yalandan diyecek ki aa ben kedini buldum işte kedim burada falan filana girecek olan insanlar var mı? Yani hiç kimse aramayabilir. Çünkü dolandırıcı olmayabilir yani. Mal gibi kalırız, video iptal olur, ben size söyleyeyim. İlk başta nasıl yap- yapacağımızı göstermek amacıyla şuraya bir yere bir yapıştırarak başlamak istiyorum. Ya bir saniye hocam, buradan da ooo yani. Buraya maymun bile girer bak. Gördün mü? Odak kaçtı, her s**im kaçtı dedim. Yapışır ya. Niye yapışmasın? Bakın. Şöyle bir elektrik bandı bu, gerizekalı. Niye yapışmasın? Yapışmadan bunu. Yapışmayacak mı harbi? E biraderim, o zaman buraya yapıştırırım ben de. Burada de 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 arkada müzik. Evet arama. De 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 de.
Ne yapacağım sana mı
De. Mertcan'ın videolarını izlerken korkuyorum ama hiç beklemediğim an diye edit çıkıyor. Aynı bu daha deminki gibi. Korktunuz mu? Hadi gidelim. Bakalım nereye nereye şey olacak yani. O kedimi oraya astım. Huzur. Babası. Abla. Şimdi on bin lirayı görenler diyecek ki wow. Bu arada arkadaşlar bu videoya eğer ki on bin like gelirse yemin ediyorum ki eşofmanı indiririm. Gelin şöyle kuytu köşeye geçelim, indirmezsem şerefsizim. Gel. Tut abi.
Ver abi.
Hangi işi yapacaksın ki? Gel bir de bana sor. <laughs> Oh. Ah. Ah on bin like gelsin ah.
Oğlum aynı kediden.
Kedim kayboldu, bulana on bin T L ödül.
Kediden var benim evde.
Ararsın değil mi? Ararsın değil mi?
Tabii.
He, on bin lira için aramaz mısın?
Harbiden kayboldu mu?
Kaybolmadı abi, şaka yapıyorum. Dolandırıcıları tespit ediyorum. Sakın arama bak. Gökhan abiye bak, diyor ki para bandı alsaydınız. Oğlum kedi kayboldu lan. Kediyi bulun, on bin lira veriyorum. Ne oğlum? Tamam, video çekiyorum işte kedim kayboldu diye. Nasıl yok kanka, benim kedim, gir bak. Nasıl gidiyor? Güzelliğe baksana. Maşallah. Dayım ellerinden tutmuş teyzemi nasıl götürüyor ya? Teyzem. Al Görkem, dört beş tane de sen yapıştır da belki bulurlar. Bak abim abin arayacak ama ben sana söyleyeyim.
Kedi kulübeleri falan var. Bence gayet inandırıcı olur. Ama buradaki insanlar dolandırıcı değildir ki. Ama biliyorsunuz ki Bulgurlu'nun yüzde doksan dokuzu dolandırıcı olduğu için Bulgurlu'nun ara sokaklarındayız.
Run run, ara sokakta run run.
Ya bir bak bir bak lan. Şunu gördün mü lan? Bak on bin liralık mama alırım sana. Bak bir bak. Huzur mu lan bu? Aa, sen gördün mü? Bir bak. Oğlum hepiniz meav diye geliyorsunuz. Bak bakayım bir. Tanıyor mu? Hiçbiri tanımıyormuş ya. Neyse o zaman çok fazla uzatmadan son bir tane kaldı. Bunları da asıp hızlıca eve geçiyoruz. Video başlasın. Eğlence başlasın. Aksiyon başlasın. Evet arkadaşlar şu anda bekliyoruz telefonun çalmasını. <laughs> Sabahtan beri daha kimse aramıyor. Niye aramıyor bilmiyorum. Bu videoyu çekmek... Aha. Derken... Alo.
Alo.
Merhabalar.
Ay, merhaba, ben ke- kediyi buldum, kediyi. Kedi <laughs> şey asmış asmıştı.
Abi selamünaleyküm. Neredesin sen?
Aleykümselam, ben Vadi İstanbul'un oradayım. Sen neredesin?
Vadi İstanbul'un orada mısın?
Kediyi buraya getirdim. Veterinere baktırayım dedim. Bir şey var mı? Sokakta buldum Ümraniye'de.
Abi bir fotoğrafını atabilir misin bana? Bir şey var mı kedide?
Sen bana bir yedi yüz lira at, ben sana video atayım kediyi.
Ne abi?
Sen bana yedi yüz lira at. yedi yüz, yedi yüz. Ben kapora yedi yüz lira at, ben sana kediyi atayım.
Ee, abi bana bir fotoğrafını at. Sonra I B A N at, ben göndereyim sana, sonra geleyim kediyi alayım.
Abicim ben şimdi niye güveneyim, niye güveneyim sana, niye güveneyim ya?
Abi ben sana nasıl güveneyim asıl ya? on bin lira az para mı? yedi yüz lira kapora istiyorsun benden ya.
on bin lira az, yedi yüz, on bin veren yedi yüzü kapora atar, yedi yüz lira ver hadi ya, geleyim, yol param yok be.
Ha sen getireceksin.
Ya ben de elden geleceğim. Elden, elden. Elden kediyi vereceğim, elden.
Tamam abi sen bana I B A N at, ben göndereyim. Hadi bay bay.
Hadi.
<laughs> Oğlum bu ne lan? Manyağa bak. Aa, kafayı yemiş bu millet. Yemin ediyorum kafayı yemiş. Dayının biri bulmuş kesin kediyi, gelmiş diyor ki bana Ümraniye'de buldum, Vadi İstanbul'un oraya götürdüm falana filana giriyor. Aa, on bin lirayı duyan var ya, yemin ediyorum dağıtıyor ya. Kaç yaşında dayısın ya, gözünü sevdiğim ya. Gelmişsin bana burada diyorsun ki yedi yüz lira gönder. Ben kapora olarak da ben sana kedinin videosunu atayım. Farkındaysanız arkadaşlar kedinin fotoğrafını atmadan önce para istiyor. Asıl dolandırıcılar bunlar işte. Gördüğünüz gibi yani. Kanka adam I B A N atmış. Ama eksik atmış sanki. Oğlum, oğlum harbi doğru atmış ya. Göndereyim mi? Salak mıyım ben? Niye gönderiyorum oğlum? Uyarsanıza beni arkadaşlar. Göndereyim mi diyorum bir de ya. Arkadaşlar bekliyoruz sabahtan beri ya. Daha telefon çalmıyor. Ne yapacağız? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Hala aşağıdan kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kanala like atmayı unutmayın. Ee, bildirimleri hala açmadıysanız açmayı unutmayın. Yani artık biri de arasın beni yani. Lütfen. Rica ediyorum. Yoksa yani sıkıntılarım daha da çok büyüyecek. Büyüyecek yani. Karşıdan da zaten beni izliyor komşular naklen. Bu ne yapıyor diye.
Bu ne yapıyor ne ediyor bilmiyorum ama artık arayın dolandırıcılar mı? Dolandırılmadan. Oğlum bunlar şimdi sokakta kedi bulup <laughs> benim kedi diye vermesinler bana gerçekten. Benim kedi çünkü sokak kedisine derken bir telefon daha geldi. Alo.
Alo, merhabalar.
Merhaba abi.
Ee, ben kedi ilanı için aramıştım da. Ee, ben şu an Ümraniye taraflarında öyle bir kediye rastladım da. İsterseniz gelin bakın bir.
Ee, şey ne kadar boyutunda? Ben onun sesinden duyu şey anlarım ya. Yanınızda mı şu an?
Evet, bir on on iki santim falan.
on on iki santim.
Evet.
Huzur deyince bakıyor mu peki?
Neyi anlamadım tam olarak.
Huzur deyince bakıyor mu huzur?
Hayır, kahverengiye yakın bir kedi. Arada kahverengi falan var.
Bana bir fotoğrafını atma şansın var mı abi? Ben bir geleyim hemen yanına.
Tamam, tamam, ben WhatsApp'tan iletiyorum oraya.
Tamamdır abi, eyvallah. <laughs> Kanka gitmiş internetten fotoğraf bulup bana kedinin fotoğrafını atmış. Allah aşkına şu fotoğrafa bir bakın ya. Huzura bu nereden benziyor ya? Bir şey söyleyeyim mi? Fotoğrafta benziyordu. Gözünün rengi yeşil bu kedinin ya. Burada da rengi çok fazla belli olmuyor ama yani benzemiyor yani. Ya bu insanlar nasıl böyle olabilir? on bin lirayı duyan var ya, yemin ediyorum çıldırıyor ya. Telefon çalıyor. <laughs> Alo.
Alo.
Merhaba abi.
Merhaba, iyi günler. Kimle görüşüyorum?
Kedinin ilanı için mi aramıştınız abi?
Aynen reis.
Ahmet ben.
Ahmet Bey merhabalar.
Merhaba abi.
Şimdi ben yolda giderken buldum da kediyi.
Buldun mu abi?
Buldum kardeşim, kedi şu an.
Gerçekten mi? Ben üç gündür onu arıyorum ya. Nerede buldun?
Kardeşim, kardeşim kedi benimle, rahat ol, için rahat olsun. Sen güvende yani.
Tam dolandırıcı sesi bak.
Kedi şu an emin ellerde. Sen hiç kafanı yorma kardeşim. Sıkıntı yok.
Ciddi misin abi ya? Bir fotoğrafını atma şansın var mı bana WhatsApp'tan?
Kardeşim bir dakika ya. Ben sana yalan mı söyleyeceğim burada? Kedi bende diyorum, sen hemen yok fotoğraf atayım mı falan filan. Sen nerede oturuyorsun?
Neredesin abi? Yanına geleyim o zaman. Ben üç gündür kediyi arıyorum ya. Bak çok kötüyüm.
Tamam kardeşim.
Kardeşim evde perişan oldu. Küçük kardeşim dünden beri ağlıyor ya.
Sen nerede oturuyorsun kardeşim?
Ben abi Bulgurlu'da oturuyorum.
E kardeşim ben de sana yakınım. Ben sana şimdi bir adres atacağım.
Anne bulmuş bulmuş bir tane abi bulmuş.
Oraya geleceksin ama gelmeden önce kardeşim bak bu işlerde dümen oluyor. Şimdi kalabalık gelirsin falan filan, ben uğraşamam. Sen bu kediye ödül koymuşsun. Doğru mu kardeşim?
Aynen abi.
Şimdi kardeşim ben onu bunu bilmem. Bak ben kediyi buldum, insanlık namına yaptım ben bunu. Normalde benim parayla marayla işim olmaz. Ben insanlık namına seni aradım.
Nasıl sıkıyor?
Şimdi ben kardeşim kendimi güven alıyorum.
Nasıl sıkıyor?
Kedi şu an bende. Sıkıntı yok. Ben sana şimdi bir IBAN atacağım kardeşim. Oraya bir kapora gönderiyorsun.
Abi tamam da ben şimdi kedinin olup olmadığından emin olmam lazım önce ya. Ben nereden bileyim benim kedim olduğunu? Huzur deyince, huzur deyince bakıyor mu abi?
Kardeşim iyi. Bakıyor tabii kardeşim.
Gerçekten mi?
Evet.
Vay be abi. Ee, şey o zaman ben tek mi geleyim anlamadım ben şimdi.
Kedi bu. Kardeşim ben sana diyorum ki kedim ben de emin ellerde bak hiç annene de söyle panik yap, sıkıntı yok. İçiniz rahat olsun. Ben kediye mama verdim, su verdim.
Bak.
Sabahtan beri kediyle oynuyordum. Normalde kendim bakacaktım. Dedim bunun bakımı zor olur. Ben sahibini arayayım, günahına da girmeyeyim.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Tamam abi ben nereye geleyim abi?
Kardeşim önce I B A N atıyorum. Oraya bir bin T L kapora atıyorsun.
Bin lira kapora istiyor.
Ondan sonra ben sana konumu atıyorum, geliyorsun.
Tamam abi olur abi. Bekliyorum abi.
Kabul ediyor musun?
Kabul kabul abi bekliyorum. Ben kedime kavuşmak için her şeyi yaparım.
Tamam.
Evde kardeşlerim perişan, annem herkes perişan oldu abi.
Tamam kardeşim. Tamam kardeşim.
Tamam abi çok teşekkür ederim, bekliyorum.
Bu numaraya gönderiyorum kardeşim.
Aynen abi bu numaraya gönder.
İ B A N.
Senin isim neydi abi?
Tamam. Metin.
Tamam Metin abi.
Tamam kardeşim, Allah'a emanet.
Öpüyorum abi, görüşürüz.
Eyvallah.
Metin abi senin... <laughs> Bak bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten aklım almıyor. Gerçekten aklım almıyor. Şimdi adam atacak, bin lira mı atacağız? Ne yapacağız anlamadım. Emir atalım mı? Oğlum kedi kayıp değil ki, huzur burada, niye atıyoruz? Bak salağa bağladık iyice. İyice kayıp olduğunu falan düşünmeye başladım. Bak attı, İban attı. Allah kahretsin seni. Allah kahretsin. Allah'ınızdan bulun. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bir videonun da sonuna geldik. E, Birçok kişi arayıp kediyi bulduğunu iddia etti. Kapora isteyen oldu. <laughs> Bir tanesi bombaydı zaten. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Bu arada hala aşağıdan kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki daha inşallah kimse aramaz yani. Aşağıdan kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Biliyorsunuz ki her cumartesi kanalda yeni bir video oluyor. Yeni bir video yetiştirmeye çalışıyoruz. Yetiştirmeye çalışıyoruz. Bugün cuma, yarına video geliyor yani son gün yapıyor. Her neyse kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Umarım eğlenmişsinizdir. Bay bay. Abone ol. Bay bay. Ne oluyor ya? Alo.
Alo abi, gelecek misin?
Geliyorum kardeşim şimdi. Video bitti, geliyorum.
Tamam abi.
Hadi bay bay.
Haydi bay.
<laughs>